Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde yüz kırk yedinci sayfadayız. Bu sayfa En'am suresinin yüz kırk yedinci ayeti kerimesiyle başlıyor. فَإِنْ كَذَّبُوكَ فَقُلْ رَبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ وَلَا يُرَدُّ بَأْسُهُ عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ. فَإِنْ eğer kezzebuke seni yalanlarlarsa, tekzip ederlerse, fekul o halde de ki Rabbukum Rabbiniz, buradaki kum sizin manasında damirdir. Zu rahmetin bir rahmet sahibidir. Buradaki zu sahibi anlamında. Nasıl bir rahmet? Vasiatin geniş bir rahmet sahibidir. Ve la yuraddu geri çevrilmez. Be'suhu onun azabı. Be's azap demek. Anil kavmi bir kavimden veya topluluğundan, el mücrimin mücrimler yani suçlular, günahkarlar topluluğundan, kavminden geri çevrilmez. سَيَقُولُ الَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا لَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا أَشْرَكْنَا وَلَا آبَاؤُنَا وَلَا حَرَّمْنَا مِنْ شَيْءٍ كَذَٰلِكَ كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ حَتَّى ذَاقُوا بَأْسَنَا. yüz kırk sekizinci ayet-i kerime ilk kısmı seyekulu diyecekler ki, baştaki se ecek acak manası veriyor. Yani gelecekten e, haber veriyor. Ellezine eşraku şirk koşan kimseler. Ellezine o kimseler, eşraku şirk koşmuş. E, o kimseler diyecekler lev şa'e eğer dileseydi. Lev eğer manasında. Allahu Allah ma eşrakna biz şirk koşmazdık. Ve la âbâuna ve de babalarımız yani atalarımız da şirk koşmazdı. Ve la harramna ve haram kılmazdık min şeyin hiçbir şeyi de. Kezalike işte böyle kezzebe yalanladı ellezine kimseler min kablihim onlardan önceki kimseler de yalanladı. Hatta zâku tadana kadar. Buradaki zâku e, bakın zevk de buradan geliyor. Tatmak demek. Hatta ise dek veya kadar gibi bir anlamı var. Be'sena azabımızı tadana kadar.
قُلْ هَلْ عِنْدَكُمْ مِنْ عِلْمٍ فَتُخْرِجُوهُ لَنَا اِنْ تَتَّبِعُونَ اِلَّا الظَّنَّ وَاِنْ أَنْتُمْ اِلَّا تَخْرُصُونَ. yüz kırk sekizinci ayet-i kerimenin devamı. Kul de ki hel indekum, yanınızda var mı? Baştaki hel mı ekidir. E, min ilmin, herhangi bir bilgi, ilim var mı? Fetuhricuhu, onu çıkarasınız. Lena, bize. İn tettebi'une, siz uymuyorsunuz, tabi olmuyorsunuz. Baştaki in olumsuzluk katıyor. Ee, tabi e, in şart için de geliyor. Şart için geldiğinde böyle çoğul e, fiilin sonundaki nunu düşürüyor. Burada düşürmemiştir. Çünkü şart için değil, olumsuzluk için gelmiş. Siz uymuyorsunuz illa zanne. Zandan başka bir şeye, yani ancak zanna uyuyorsunuz. Ve in entum, ve siz değilsiniz, illa tehrusun, yalan söylemekten başka bir şey yapıyor değilsiniz. Yani ancak yalan söylüyorsunuz. قُلْ فَلِلَّهِ الْحُجَّةُ الْبَالِغَةُ فَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ اَجْمَعِينَ. yüz kırk dokuzuncu ayet-i kerime. Kul de ki felillahi, Allah'a aittir. El hüccetul baliga, en mükemmel kesin delil. Hüccet delil demek, baliga ise en mükemmel. Felev şa'e, eğer dileseydi, lehedâkum, sizi hidayete erdirirdi. Baştaki lam pekiştirme anlatıyor. Ecmain, hepinizi. قُلْ هَلُمَّ شُهَدَاءَكُمُ الَّذ۪ينَ يَشْهَدُونَ أَنَّ اللّٰهَ حَرَّمَ هَذَا فَاِنْ شَهِدُوا فَلَا تَشْهَدْ مَعَهُمْ. yüz ellinci ayet-i kerimenin ilk kısmı. Kul de ki helumme, getirin. Bakın helumme getirin manasında. Şuhedâekum, şahitlerinizi. Ellezîne yeşhedûne, şahitlik edecek şahitlerinizi. Ennallâhe, gerçekten Allah, harrame hâzâ, bunu haram kıldı diye şahitlik edecekleri. Fe in şehidu, eğer şahitlik ederlerse, e, evet buradaki in şart için geliyor. Fela teşhed, sen şahitlik etme. La burada yasaklama anlatıyor. Fiilin sonunu böyle cezim yapıyor. Me'ahum, onlarla beraber şahitlik etme.
وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَالَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَهُمْ بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ. yüz ellinci ayet-i kerimenin devamı. وَلَا تَتَّبِعْ tabi olma, uyma, ehvâe onların hevalarına, arzularına, ellezîne kezzebu yalanlayan kimselerin, yalanlayanların arzularına, bi ayatina ayetlerimizi yalanlayanların, vellezîne ve kimselerin, la yu'minûne iman etmeyen kimselerin, bil ahireti ahirete inanmayan kimselerin, ve hum onlar, bi rabbihim Rablerine, ya'dilun denk tutuyorlar, eşit tutuyorlar, ortak kılıyorlar. قُلْ تَعَالَوْا أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ مِنْ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ. yüz elli birinci ayet-i kerime ilk kısmı kul de ki tealev gelin, etlu okuyayım, yani bu tilavetten geliyor. Tilavet edeyim, okuyayım. Ma harrame, haram kıldığı şeyleri. Ma burada şeyleri manası veriyor. E, Rabbukum, Rabbinizin, aleykum size. Elle tuşriku, ortak koşmayın. Bihi ona, şeyen hiçbir şeyi. Ve bil valideyni anne babaya ihsanen iyilik edin, ihsanda bulunun. Ve la teqtulu ve katletmeyin, öldürmeyin evladekum çocuklarınızı min imlak fakirlik sebebiyle. İmlak burada fakirlik demek. Nahnu biz nerzukukum sizi rızıklandırırız ve iyyahum ve onları da rızıklandırırız. Ve la teqrabul fevahişe ma zahara minha ve ma batan ve la teqtulun nefselleti harramallahu illa bil hakk. Zalikum vassâkum bihi leallekum ta'qilun. yüz elli birinci ayet-i kerimenin devamı. Ve la teqrabu yaklaşmayın. Burada da yine yasaklama olduğu için fiilin sonundaki nun düşmüştür. El fevahişe fuhuş işlerine, yani fuhşiyata, edepsizliklere, çirkinliklere yaklaşmayın. Ma zahara minha zahir olanına da, yani açık olanına da, ve ma batan ve e, gizli olanına da yaklaşmayın. Ve la teqtulu öldürmeyin en nefse bir canı, elleti harramallah Allah'ın haram kıldığı bir canı öldürmeyin.
İlla bil hak, haklı bir sebep olmadan. Zalikum işte vassakum bihi. Allah size bunları emretti. Burada vassakum hani vasiyet etti manasında, ancak biz bunu emir olarak anlıyoruz. Emretti. Leallekum umulur ki siz ta'qilun akledersiniz. Sadakallahul azim. Muhakkak Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.